Evet arkadaşlar, projelerimize devam ediyoruz. Eyfel Kulemiz mukavva kartondan, karton kutudan yapıldı. Birleştirmesi çok zor. Bu yüzden sıcak silikon kullandık. Evet, kağıtlardan, gazetelerden ve kurdelelerden, kumaştan Afrikalı kızımız. Bu da uzun bir binamız. Ağaçlarımız çok güzel. Çam ağaçlarımız var, havuzumuz var. Yolumuz ince keçeden halı gibi duran bir bahçemiz. 5 katlı bir binamız var. Pencerelerimiz renkli. Umarım size de bir fikir olur. Evet, bu güzel projemizi kim yapmıştı?
Ben yaptım. Ben yaptım.
Adın?
Berensu.
Berensu yaptı. Hoşça kalın.